Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, <laughs> konuşamadım. Çarpanlara ayırmanın ÖSYM yaklaşımına geldik ve bitiriyoruz. İlk 12 soruyu bitiriyoruz. Ondan sonra ne dedik? Şeye başlayacaksınız. Problemlere başlayacağız ama problemlere geçmeden önce güzel bir tekrar yapmanı istiyorum. Tamam mı? Böyle 2-3 gün buraya kadar olanları güzel bir tekrar yapmanı istiyorum. O tekrarlarını yap. Elinde GPT soru bankası yoksa bir tane daha soru bankası alıp çözeceksen mutlaka GPT soru bankasını alıp çöz. Tamam mı? Problemlere başlarken de problemlerde çok büyük sıkıntı çektiğini düşünüyorsan, bak çok büyük sıkıntı çektiğini düşünüyorsan oran orantıyı bitir buradan. Tamam mı? Oran orantıyı bitir. Ondan sonra 10 günde temel atma garanti kampımızdan başla. 10 günde temel atma garanti kampımızı bitirdikten sonra 55 günde tyt matematik kampını sonra soru bankası olarak çözeceksin. Videoyu alırsın ama eğer ben hocam oradan anlayabiliyorum, çok böyle problemlere bakış açım iyi, fena değil diyorsan 55 günde tyt matematik soru bankasında da video ders notunda da her şey var. Tamam mı? Bir şey daha söyledik. Genel tekrar yapmak istiyorsanız tekrar için bu denemeleri de kullanabilirsiniz. 12 tane TYT'nin ilk 15 tane TYT'nin ilk 12 sorusu, 15 tane AYT'nin ilk 10 sorusu denemesi. Bunu sınava yakın çözdürdüğüm bir kitap ama ben şimdiden çözmek istiyorum diyenler çözsünler, tamam mı? Ama mutlaka çözülecek. Bu kitap çözülmeden sınava girilmeyecek dediğimiz bir kitap bu. Enfes sorular var içerisinde. Hadi gelin bakalım şekilli şüküllülerinde neler varmış bunların bir bakalım. ÖSYM yaklaşım 1. Aşağıda A, B, C, D ve K, L, M, N dikdörtgenleri ve kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiş. Her şeyi vermiş. Güzel. Kırmızı bölgenin alanı 99 birim kare olduğuna göre x kaçtır? Bak. Biz kırmızı bölgenin alanını bulurken ne yaparız arkadaşlar? Büyük dikdörtgenin alanından beyaz dikdörtgenin alanını çıkarırız. Hadi büyük dikdörtgenin alanına bir bakalım. Büyük dikdörtgenin alanı nedir? 4x artı y ile 3x'in çarpımıdır. Hemen yazalım orayı. 4x artı y uzun kenarımız çarpı kısa kenarımız ne kadar? 3x. Tamam, bunu bulduk. Eksi diyoruz şimdi. Küçük dikdörtgeni bulmam lazım. Şimdi küçük dikdörtgenin şuradaki uzun kenarı ne kadar acaba? Şimdi bak, bizim şuranın komple 4x artı y olduğunu biliyoruz. Şurası 3x bölü 2 eksi y. Burası da 3x bölü 2 eksi y. Şunların toplamları ne yapar? 3x bölü 2 eksi y'nin 2 katı yapar değil mi? Bak burayı buldum şu anda. Şunla şunun toplamını buldum. Ama bana burası lazım. O zaman burayı bulabilmek için 4x artı y'den bu ikisinin toplamını çıkarmam lazım. O zaman 4x artı y'den bunu ne yapacağız? Çıkaracağız. Hadi bakalım. Elimde 4x artı y'miz var. Şu eksi 2'yi içeri dağıttığım zaman ikileri sadeleşti. Eksi 3x yaptı. Eksi 2 ile eksi y'yi çarpınca da artı y yaptı. Artı 2y yaptı. Özür dilerim.
Şimdi şuradan ne geldi bakın? X artı 3y geldi. Yani benim şuradaki uzunluğum ne kadarmış? X artı 3y kadarmış. Bak burayla bunları topladığın zaman 4x artı y'ye eşit olmuş oluyor. O zaman oradaki uzun kenarını buldum. X artı 3y kadarmış. Şimdi kısa kenarını bulacağım. Kısa kenarı neresi? Şurası. Buranın uzunluğunu bilmiyorum. Tamamının kaç x olduğunu biliyordum buranın 3x. 1x burada var. 1x burada var, 2x. O zaman buranın uzunluğu da x olacak ki x, 2x, 3x olsun. Buranın uzunluğunda x buldum. Şimdi bundan bunu çıkarıp neye eşitliyorum? 99 birime eşitliyorum. Bak şimdi hemen parantezi alabilirsin, dağıtarak da yapabilirsin. Hangisi kolayına geliyorsa bunların ikisinde x'lerin ortak olduğunu gördüm. X parantezini aldım. Bunun x'ini aldığım zaman 3'ü kaldı. İçeri dağıttım. Ne geldi? 12x artı 3y geldi. Bunun x'ini aldığım zaman şurası kalıyor. İçeri eksiği dağıttım. Eksi x eksi 3y olmuş oldu. Eşitmiş 99'a. Bakın 3y'ler birbirlerini götürdü. X kaldı. Parantezin içerisinde de 11 tane x'imiz var. Eşitmiş 99. Her iki tarafı 11'e böldüğüm zaman 9 yaptım. Kim 9? X kare 9. X kare 9 ise x'in 3 olduğunu bulduk. Kaçıncı soruydu bu? Birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Çıkmış bir sınav sorusu benzeridir kendileri. Zor değildir, okuduğunu anlama sorusudur. Haydi başlayalım. Antalya'daki 19 ilçenin her birinde birer tane kent meydanı yapılması için bir proje hazırlanmıştır. Bak Antalya'daki 19 ilçenin her birinde bir kent meydanı yapılacak. Kaç tane kent meydanı yapılacak? 19 tane her birinde. Tamam. Bu projede her kent meydanına A tane ağaç dikilecek ve her biri 19 araç kapasiteli B tane otopark yapılacaktır diyor. Yani ağaç dikilecek ve her biri 19 tane araç kapasiteli B tane otopark yapılacak. Güzel. Projeler bittiğinde yapılan kontrollerde her meydana 7 ağaç fazla dikildiği ve bir otoparkın eksik yapıldığı görülmüştür. Buna göre son durumdaki toplam araç kapasitesi ve ağaç sayıları ile planlanan araç kapasitesi ve ağaç sayıları arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? Önce planlanana bakalım, sonra yapılana bakalım. Haydi planlanan neymiş? Bir kere bizim 19 tane ilçemiz var. 19 ilçenin her birine birer tane kent meydanı yapılacak. Yani kent meydanı sayımız 19 çarpı 1. Devam. Sonra diyor ki Bu projede her kent meydanına A tane ağaç dikilecek. Bu kadar kent meydanımız var. O zaman A tane ağaç diktim. Yani bu benim neyim şu anda? Ağaç sayım. Bu ağaç sayısı. A tane ağaç diktik. Ve her birinde 19 araç kapasiteli B tane otopark yapılacak. Kime? Yine 19 çarpı 1 tane benim neyim var? Kent meydanım var. Her kent meydanına 19 araç kapasiteli çarpı 19 B tane yapılacak diyor. Bitti. Buradaki de benim neyim arkadaşlar? Araç sayım. Yani toplam kaç araçlık otopark yaptıysam bu. İşte bunların toplamlarından bahsediyor. İkisinde neler ortak arkadaşlar bakın. İkisinde 19'lar ortak. 19 parantezini alabiliriz. Bu bizim planlanan ağaç sayısıyla araç sayısının toplamı. Diyor ki proje bittiğinde yapılan kontrollerde her meydana 7 ağaç fazla dikilmiş. O zaman normalde 19 çarpı 1 çarpı A'ydı. A artı 7 tane ağaç dikilmiş. Yani toplam dikilen ağaç sayısı bu. Ve bir otoparkın eksik yapıldığı. Bak B tane otopark yapılacaktı. B eksi 1 tane yapılmış. O zaman burası ne oldu yine? 19 çarpı 1 çarpı 19 çarpı B eksi 1. Aradaki farkı istiyor işte. Bundan bunu ne yapacağız? Son durumda toplam araç kapasitesi ve araç sayısı ile planlanan arasındaki farkı soruyor. Şundan şunu ne yapmamızı istiyor? Çıkarmamızı istiyor. Bakın bundan bunu çıkarırken şu ikisinde neler ortak? 19'lar ortak. Hemen bunları 19 parantezine alıyorum. A artı 7 eksi A. Çıkarıyorum bak. O zaman A artı 7'nin A'sı gittiği zaman ne kaldı? 7 kaldı. Burası tamam. Artı diyorum. Şimdi bundan bunu çıkaracağım. İkisinde neler ortak arkadaşlar bakın. 19 çarpı 19'lar ortak. 19 çarpı 19'lar ortak. Yani 19'un karesi parantezini alıyorum. O zaman 19'un karesi parantezini aldığım zaman bundan b eksi 1 geldi. Eksi durumunda bundan da eksi b geldi. O zaman ne oldu bak? 19 çarpı 7 artı 19'un karesi çarpı şu b'ler birbirlerini götürdü. Eksi 1. Oradaki eksi 1 şunun işaretini eksiye çevirdi. İsteyen hesap yapsın. Ama hesap yapmayacağım. 19 parantezine alacağım bir de bunları. 19 parantezine aldığım zaman 7 eksi 19 olmuş olacak. Bakın 19 çarpı eksi 12 gibi bir şey olmuş oldu. O zaman 19'da 12'yi çarptığımız zaman ne yaptı? 190, 38 daha geldi. Eksi 228 ikinci sorumuzun doğru cevabı olmuş oldu. Tamam mı? Burada direkt şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Daha hızlı çözmek isteyenler, soruyu anlayanlar, 7 tane ağaç fazlalaştı ya. 7 ağaç fazlalaştıysa 19 çarpı 7 tane ağacım fazlalaştı. Bunlar fazlalaşanların sayısı. Şimdi burada bizim b eksi 1, bir tane azaldı. 19 çarpı 19 çarpı eksi 1. Yani 19'un karesi kadar azaldı. Direkt bunları da işleme sokarak soruyu çözebiliriz. Gelsin üçüncü soru. Yandaki şekillerde kenar uzunlukları x, y ve z santimetre olan 3 karenin alanları A, B, C olarak verilmiş. O zaman A dediğimiz x'in karesine eşit, B dediğimiz y'nin karesine eşit, C dediğimizde z'nin karesine eşit. X, Y, Z arasında böyle ilişkiler verilmiş. Bu işlemin sonucu nedir diyor. Hemen A yerine x kare yazıyorum. A yerine x kare yazdım artı. C yerine geldim. Z'nin karesi yazdım. Sonra eksi 2 tane B yerine de y'nin karesi yazdım. Soru bizden bunun cevabını istiyor. Hocam bu ne ya? Arkadaşlar şuradaki eksi 2y kareyi parçalayalım. Nasıl parçalayalım biliyor musunuz? X kare eksi y kare yapalım. Sonra artı z kare eksi y kare yapalım. İki tane 2 kare farkı gelmesi için eksi 2y kareyi eksi y kare eksi y kare parçaladım. Bir iki kare farkını gömçür buna. Ne oldu? X eksi y çarpı x artı y oldu artı. Bir iki kare farkını da buna gömçür. Z eksi y çarpı z artı y de buradan geldi. X eksi y'nin 5'e eşit olduğunu biliyorum. Yazdım yerine 5. Y eksi z. Y eksi z 5 ise z eksi y dediğimizde eksi 5'tir. O zaman ikisinde de 5'ler ortak şimdi. Bir de 5 parantezini alıyorum. Bunun 5'ini aldım. X artı y'si kaldı. Bunu 5 parantezine alınca eksisi önünde kalır. Eksisi dağıtılır. Eksi z eksi y olmuş olur. Y'ler birbirlerini götürür. 5 çarpı x eksi z'yi istiyormuş bu soru. X eksi z var mı? Yok. Denklemlerini yaz. X eksi y'miz 5'e eşit. Y eksi z'miz, y eksi z'miz de 5'e eşit. Bunları taraf tarafa toplayınca x eksi z'nin 10 olduğu çıktı karşıma. Onu yerine yazdım. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız olmuş oldu. Tamam, bu da bitti. Güzel bir soru daha. Okuduğunu anlama ve şekli analiz etme sorusu. Zeynep Hanım yeni aldığı tabloyu odasının aynı duvarına farklı yüksekliklerde ve tabana paralel olacak şekilde yerleştirildiğinde şekil 1 ve şekildeki görüntü oluşmuş. Yani diyor ki Duvara diyor böyle yerleştirirse bunu diyor aşağıda x kare boşluk, yukarıda 3x artı 4 boşluk. Eğer diyor biraz daha yukarı yerleştirirse aşağıda 2x kare boşluk, yukarıda bu kadar boşluk oluşuyor diyor. Duvar aynı. X kaçtır? O zaman ben biliyorum ki buranın tablonun uzunluğuna mesela y dersek, burada da y dersek buranın toplam uzunluğuyla buranın toplam uzunluğu eşit. Y'ler aynı olduğu için hiç bakma. O zaman şununla şunun toplamı şununla şunun toplamına eşit olmak zorunda. İstersen y'leri de yaz ama götürecek zaten. O zaman sol tarafta 3x artı 4'üm var. Yanında artı x kare var. Artı dedim eşittir koydum. Artı x kare var eşittir. Sol taraftakinin uzunluğunu buldum. İsteyen dediğim gibi y'yi de eklesin. Yani y artı x kare artı 3x artı 4. Buranın uzunluğu yine y'si var. Artı 2 tane x kare var. Bir de artı 2x eksi 2 var. Bakın y'ler götürdü. Hepsini bir tarafa topluyorum, 0 eşittir. Artı x kare eksi x kare buraya attım. X kare kaldı. Bak burada artı 2x var. Artı 3x bu tarafa eksi 3x olarak geçer. Eksi x yapar. Artı 4 eksi 4 olarak buraya geçer. Eksi 6. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0'mış. 3 terimliği çarpanlara ayır. X ile x'in çarpımı, eksi 3 ile artı 2'nin çarpımı toplamları eksi 1 veriyor. Yan yana yaz. X eksi 3 çarpı x artı 2 eşitmiş 0'a. Buranın 0 olabilmesi için x 3 olmalı. Buranın 0 olabilmesi için x eksi 2 olmalı. Uzunluk eksi olur mu? Bak mesela buraya eksi 2 yazdığın zaman eksi 6 eksi 2 yapacak. Uzunluk eksi sayı olamaz. O zaman x dediğimiz mecbur 3'tür. Hop, sorumuzun doğru cevabı 5. 4 Bursa. Gelsin 5. Bir kenar uzunluğu x santimetre olan şekildeki karesel bölgenin iç kısmından bir kenar uzunluğu y santimetre olan karesel bölge makas ile kesilerek çıkartılmış. Ardından kenarları çakışacak biçimde iki karesel bölge yan yana konulmuştur diyor. Bak diyor ki buradan diyor bunu kestim aldım buraya koydum diyor. İlk karemizin uzunlukları her bir kenarı x, çıkardığım karenin de bir kenarı y kadar. O zaman y'ler buraya geldi. Diyor ki AE'nin uzunluğu 15. AE neresi? X artı y yaz. Kolaylaştı soru birdenbire. X artı y 15'miş. ABCD karesinin içinden çıkarılmış durumdaki alanı 105 birimdir diyor. Bak ABCD karesinin içinden çıkarılmış durumunun, yani şunun çıkarılmış durumunun ABCD karesinin hali 105'miş. O zaman yani şuradaki sarı bölgenin alanını istiyor. Büyüğünün alanı x kare, küçüğünün alanı y kare. Yani soru bizden x kare eksi y karenin de 105 olduğunu söylemiş. X kaçtır? İki kare farkını yapıştır hemen.
X eksi y çarpı x artı y eşitmiş 105'e. X artı y'nin 15 olduğunu biliyoruz. 15'te 7'yi çarpınca 105 yapıyor. O zaman x artı y'miz eşittir 15. X eksi y'miz eşittir 7. Taraf tarafı topla. 2x eşittir 22. 2x 22 ise her iki tarafı 2'ye böldüm. X'in 11 olduğunu buldum. Soruda onu istiyor zaten. Y isteseydi yerine yazardık. O da 4 olurdu. 5. sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Hop 6. soru. Gel bakalım. Aşağıdaki verilen 1 ve 2 numaralı şekiller kenar uzunlukları sırasıyla A ve B birim olan karelerdir diyor. A bu, B bu. Tamam. 3 numaralı şekil ise kenar uzunlukları A ve B birim olan dikdörtgendir. Bir kenarı A, bir kenarı B, bir dikdörtgen. Bu üç şeklin alanları sırasıyla A, B, C'dir. O zaman bunun alanı A kare. Yani A dediğimiz A kare, B dediğimiz B kare, C dediğimiz A çarpı B. Hop bitti. Böyle bir eşitlik verilmiş. 3 şeklin çevreleri toplamını istiyor. Bunun çevresi 4A. Öbürünün çevresi 4B. Bunun çevresi A artı B'nin 2 katı. Yani 2A artı 2B. Soru ne istiyormuş benden o zaman? 6A artı 6B toplamını istiyormuş. Hadi soruya başlayalım. A dediğimizin A kare, B dediğimizin B kare, C dediğimizin AB olduğunu biliyoruz. Yazdık yerine. Şöyle bir şey yaptı. 2A kare artı 2B kare artı 4 tane AB yaptı burası. Eşitmiş 50'ye. Hepsini bir iki parantezini alıp 2'ye bölelim mi? İki parantezini alınca A kare geldi, B kare geldi, 2AB geldi, eşitmiş 50'ye. Hepsini 2'ye bölünce A kare artı 2AB artı B kare eşittir 25 yaptı. Sadece şunu ortaya yazdım gör diye. Her iki tarafı 2'ye böldüm 25. Bu neyin açılımı söyle bana? Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. A artı B'nin karesi eşitmiş 25'e. O zaman A artı B dediğimiz 5 oldu. Soru bizden A artı B'nin 6 katını istiyordu. Ne istiyordu? Bu üç şeklin çevreleri toplamlarını istemiyor mu? A artı B 5 oldu. 5 ile 6 çarpı 5'ten sorumuzun cevabı 30. Hop Ceyhan. Kim bu? 6. 6 Ceyhan. Bu da bitti. Hadi gelin bakalım son iki sorumuz. Şimdi şekillerle dibine kadar girelim. Şekildeki kare ve dikdörtgenlerin kullanarak x artı y'nin karesi özdeşliği sembolize edilmiştir. Bak x artı y'nin karesi neye eşit? X kare artı 2 tane xy Artı y karedir. Bak burada x kare varmış. Demek ki x kare ise burası kare. X, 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 x alanı x kare olan bir yer. Burası x y'ymiş. O zaman burası x'e, burası ne kadar? Y kadar. Burası x'e, burası x. Buranın alanı y kareymiş. Kare yani burası. Bak buralar y, y kadar. Buranın alanı da x çarpı y. Bak ne oldu? X kare burada var. 1xy burada, 1xy burada, 2xy artı y kare. Laps bunun aynısı. Buna göre şekli aşağıdakilerden hangisiyle sembolize edilmiştir? Bak şuralara biz x, x dersek burası x kare. Hemen hızlı yöntemini gösteriyorum. Buralara y, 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 y dersen kaç, buralara da y, y dersen bak y kareden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani x artı 4y'nin karesidir burası. Gördük mü? Ne geliyor? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 8xy. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8xy. Niye? Bak burası x kadar, burası y kadar, y kadar, y kadar, y kadar. 4y ile x'i çarptım. Tamamının alanı 4xy yaptı. Yine aynı şekilde 4y ile x'i çarptım. 4xy de burası yaptı. 4xy, 4xy, 8xy. Burada da x var, x kare. Buradan da kaç tane y kare geldi? 16 y kare. Yani x kare artı 4y'nin karesinin açılımı oldu. X artı 4y'nin karesi. Cevabımız Adana. Geldim son soruma. Şekil 1'de bir kenar uzunluğu x birim olan kare kağıttan kenar uzunluğu y birim ve y eksi 4 birim olan dikdörtgen kesilip çıkarılmış. Aha, bak bu bir kareydi. Bütün kenarları x kadar. Buradan y ve y eksi 4 olan çıkarıldı. Şekil 2'de oluşan kağıdın alanı 59'muş. O zaman karenin alanından şunun alanını çıkarınca 59'muş. Yazalım. Karenin alanı x kare. Dikdörtgenin alanı y çarpı y eksi 4. Bunu çıkardığım zaman sonucu 59'a eşitmiş. Buna göre böyle de bir eşitlik verilmiş. X artı y'nin toplamı nedir diyor. Ne yapabiliriz? Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakın. X artı y eksi payda eşitleyeceğim. X artı y eksi 2 yazıyor. Burada da x eksi y artı 2 yazıyor. Şimdi şuradaki denkleme bir bakalım mı? Burada x karem var. Şunu içeri dağıttığım zaman eksi y kare geldi. Şunu içeri dağıttığım zaman buradan ne geldi bir de arkadaşlar? Eksi artı 4 tane y geldi. Buranın neye eşit olduğunu biliyorum. 59'a eşit olduğunu biliyorum.
Şimdi bir iki kare farkı oluşturabilir miyim acaba burada? Bence oluştururum. Nasıl oluştururum? X kare bir şeyin karesi. Bak bütünüyle iki kare farkı oluşturacağım. X kare eksi y kare iki kare farkı oluşturunca bocalarız bu soruda. Burası neyin karesidir diye düşüneceğim. Bak x kare. Eksi parantezine alsam burayı. Y kare eksi 2 4y yapıyor değil mi? Bak eksi parantezine aldım. Y kare eksi 4y yaptı. Y kare eksi 4y. Hatta görün diye bir aşama daha yazayım. Eşittir 59. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi yok. Şöyle yapsam ben buna x kare eksi. Burasını y eksi 2'nin karesi gibi düşünsem. O açılımdan ne gelecek? Y kare eksi 4y artı 4 gelecek. Ama yanında artı 4'ü olmadığı için yanına eksi 4'ü yazalım. Eşittir 59. Sadece buradaki ifadeyi bir kare haline getirebilmek için böyle yaptım. Ama farklı bir çözüm de yapacağım, merak etmeyin. X kare eksiyi dağıttım eksi y eksi 2'nin karesi. Eksiyi dağıttım artı 4'e dönüştü. Artı 4 de karşıya eksi 4 olarak geçti. Karşı taraf 55 yaptı. Şimdi bunun paydalarını eşitleyince bu gelecek karşıma. Niye gör bak şimdi. İki kare farkı yap buna şimdi. Birinci sayı x eksi ikinci sayı y eksi 2 çarpı birinci sayı x artı ikinci sayı y eksi 2. Bunların çarpımları 55'miş. Şimdi şunun aşağısına bir bak. Şunun aşağısına bir bak. X artı y eksi 2 bunun altındaki. X artı y eksi 2 bunun altındaki. Buradan altındaki de x eksi parantezini al. Y eksi 2. Gördük mü? Yani bununla bunun paydasını eşitlediğimde bunu buraya bunu buraya yazdığımda ortak paydam neye eşit olmuş olacak? 55'e. Paydasını eşitliyorum şimdi. Bunu neyle çarpıyorum bakın. Bunu bunun altına bunu yazıyorum. X eksi y eksi 2 ile bunu çarpıyorum. X, x artı y eksi 2 ile bunu çarpıyorum. Bak bu bunun düzenlenmiş hali bu. Bunun düzenlenmiş hali bu. Paydasını eşitlerken bunu bunun altına, bunu bunun altına yazdım. Şu en alta yazdığım kafanı hiç karıştırmasın. O zaman paydasını eşitleyince bunun yukarıdan ne geliyor? X eksi y eksi 2 geliyor. Arada artı var. Bunun paydasını eşitleyince x artı y eksi 2 geliyor. Ortak paydam ne şimdi? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani x kare eksi y eksi 2'nin karesi eşitmiş 16 bölü 55'e. Biz aşağıdakinin zaten 55 eşit olduğunu bulduk mu? Bulduk. O zaman yukarıdaki ifade 16 olacak. Eksiyi de atarak yazalım şimdi. X eksi y artı 2 artı x artı y eksi 2 eşitmiş 16'ya. Şurası 2. Tamam mı? Şimdi şu ikiler birbirlerini götürdü.
Neler götürdü başka birbirlerini? Nerede hata yaptım? X eksi y artı 2. Sonra buradan da ne geldi? X artı y eksi 2. Tamam, şunlar birbirlerini götürdü. Y'ler birbirlerini götürdü. 2 tane x kaldı, eşittir 16. 2 tane x 16 ise x dediğimizin ne olduğunu biliyoruz? 8. Tamam, x'in 8 olduğunu bulduk. Y'yi nasıl bulacağız? Şuranın 55 olduğunu biliyorduk. X yerine 8 yazdım. 8'in karesi 64 yaptı. 64'ten bir şeyin karesini çıkaracakmışız. Sonuç 55 olacakmış. 64'ten neyin karesini çıkarırsak 55 olur? Veya 64'ten neyi çıkarırsak 55 olur? 9. O zaman şurası neye eşit? 9. Y eksi 2'nin karesi eşittir 9 oldu. O zaman y eksi 2 dediğimiz ya 3'e, y eksi 2 dediğimiz ya da eksi 3'e eşit. Karşıya atınca uzunluk negatif olmayacağı için bu olmaz. Karşıya attığım zaman y dediğimiz 5 oldu. 1 8 1 5 toplamları da 13 olmuş oldu. Tamam mı? Yani sorunun içerisinde birazcık işlem kalabalığı var. Buranın iki kare farkı olduğunu görmemiz gerekiyor. Düzenlediğimizde paydayı eşitliyoruz. Bunların çarpımları içerideki düzenlediğimiz iki kare farkı ifadesine eşit. O 8. sorumuzun doğru cevabı 13 oldu. Cevabımız C şıkkı. Evet, çarpanları ayırmayı bitirdik. Geldik şimdi oran orantıya. Artık ilk 12'yi bitirdik. Güzelce ilerliyoruz. Tüm hazırlıklarımızı, tüm çalışmalarımızı şimdi problemlere aktaracağız. Ama bir geçmişi şöyle bir tekrar et. Birazcık sorular çöz. Ondan sonra problemlere başla. Dediğim gibi problemlerde çok büyük sıkıntılar çekiyorsan, hiç problem yapamıyorum, problem yapamıyorum, problem yapamıyorum diyorsan aha da bu. 10 günde problem garanti kampından başlayacaksın. Hadi bakalım, artık oran orantıyla başlayan problem serimizde görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada şunu söyleyeyim. 10 günde temel atma garanti kampının içerisinde oran orantı yok. Oran orantıyı aslında biz şimdiye kadar yaptık. Bizi zorlayacak bir konu değil. O yüzden biz burada direkt sayı problemleriyle başlıyoruz. Orası bizim için yeterli. Oran orantıyı istersen dinle, ondan sonra sayı problemlerine başla. Kafayı karıştıracak hiçbir şey yok, merak etme. Görüşürüz. Bay bay.